Şok markette çok güzel sebzeler buldum. Domates falan aldım. Şuradan iki tane de limon alayım. Böyle arabamı doldurdu. Ekmek çok almadığım için ekmek kırıntısı aldım. Köfte yaparsam diye. Kaç saattir sesimi çıkarmıyorum, çıkarmıyorum. Burada bakıyorum size. Ümit. Ay şu anda iki tane Ümit var gibi <laughs> oldu.
<laughs> Siyah giyiyoruz o yüzden.
Evet, yanda durunca çok zor bir iş. Sabah kaçtan bu yana uğraştınız bununla? Tabii ara ara.
Bir günü komple buna ayırdık ya.
Masanın üstünde hep bu bu.
Ama parçası da geç geldi şimdi. Sabahtan beri parça bekliyor.
<laughs> Ünal bugün çift mesai yaptı.
Tabii orada çalışmadım abi. <laughs>
Kendi dükkanında çalıştı. Geldi burada çalıştı. Ama iyi iş çıkardılar.
Bir şey yaptım yok ki.
Oturdun mu orası?
Ben hiç sesimi çıkarmadım, geldim geri.
Yok, çıktı dedim işte.
Ben de videomu falan yükledim öyle. Çok sıkıntı iş ya vallahi hiç. Yapılacak iş değil.
Sonra diyorlar ki usta ya buna bu kadar işçilik alınır mı?
Daha da fazla salınır.
Yani.
<laughs> Kendini kasa kasa nasıl oluyor? <laughs> Kasıyor artık sinirden kendini. Öyle.
Ama cidden kasıyorsun. İnsan şey farkında olmuyor.
Değil mi? Bak tam bitti, Ümit'in rengi yerine gelmeye başladı.
Gene çıktı mı?
Gerçekten.
Bu ne?
Son vidası.
Aha. <laughs> Dur lan.
He?
Son dakika diyor bir şey çıkarttım. Tamam bir işe yarar.
Ne sen artık ya.
<laughs> Ellerinde bir televizyon, öbür tarafa çevir, <laughs> bu tarafa çevir.
Ama valla belim ağrıyor ama akşam.
Değil mi?
Ağrıyor.
Sen şu anda bitti ya, rahatlamaya başladın ondan.
Yapıyorum bak
Ağrıları hissediyorsun.
Bakalım daha son fiş takacağız işte bakalım.
Ya hala mı?
Daha bir bakalım ne olacak.
Ya. Ben göremiyorum ama orayı. Göremiyorum orayı.
sadece biz göreceğiz.
Ay başım döndü sana bakarken.
Dur da açısı gözüm. İki buradaydı. sekiz yüz elli.
Terliklerle dolanıyorum.
Hoş.
Ekran geldi mi?
Geldi.
Geldi geldi.
Bir gösterir misin şuradan? <laughs> Göremiyoruz. Evet. Güzel bir işçilik çıkardım. Özfer. Çıkın çıkın gelin. Televizyon, bilgisayar, tablet, telefon. Te- telefon yok. Tüm her şey tamir edilir. Overlock çekilir. Lehim atılır. Fare, mouse, her şey satılır. Ama asla adam satmayız.
Kamu spotu gibi oldu. Bu akşamki yemeğimiz menemen, çay, zeytin, peynir, kandil simidi, bize afiyet olsun. Ee, burada tavuklu pilav var. Mevlüt'te tavuklu pilav, evde tavuklu pilav. Ama biz böyle tercih ettik çay kahvaltısı. <laughs> Beğendin mi?
Evet.
Yemeğimizi yedik. Etrafı toparlayacağım. Bugün Ümit üç günlük çalıştı. Değil mi? Bugün kaç günlük çalıştı? O televizyon ben biraz çektim. O tele...
Ya o bizi, bizi çok stres yaptı.
<laughs> Değil mi? Mahvetti. Kur'an da okundu. Allah kabul etsin. Vallahi güzel bir dua okundu.
Ben gidiyorum duş alayım.
Sen aynen bir kendine gel.
Kendime geleyim.
Ben de ee, şuraları toparlayayım. Benim tripodumu yenilemem lazım. Ben bu Ümit'in en son aldığını kullanamıyorum. Kendime eski tip tripod alacağım. Oy, dünyamız aydınlandı. Nereden başlayayım, ne yapayım? Bulaşık makinem temiz. Buralardan bir yerden başlayıp yaparım işimi gücümü. Ee, hiç buraya bulaşmadan bulaşığımızı kaldıralım. Düzensiz işi hayatımda hiç sevmedim. Adaletsiz bir insan hiçbir zaman olmadım. Herkese hak, bana hiçbir şey hak değil bu hayatta. Öyle gördüler. Şimdi kameralara çıkılıp yayınlar açılıp ben kalbim sıkışıyor. Ölümümden işte bir şeyler bir şeyler saçmalanıyor. Bana bir senedir çektirdiğiniz zulüm neydi? Niye nasılmış? Yani nasılmış, nasılmış? Keyif alıyor muyum? Hayır. Neden bana bu kadar düşmanlığın diyor bana. Nedenini sen daha iyi biliyorsun. İkili oynadığın için. Yalan yanlış davrandığın için. Ben bu oyunu Tatar Ramazan, ben bu oyunu bozarım dediğin akşam bana yaptığın oyun için. Ya? Bunlar yani bana yaptığın oyun için. Bana ne sen gelininle küssün, barışsın. Bana ne sen o akşam Gelininin yanına gidip şunu diyemedin. Gelinim ben hata ettim. Seninle burada konuştum, rezil ettim, öyle yaptım, böyle yaptım. Ama ben sizi özlüyorum. Bana bir şans verin, ben barışmak istiyorum diyemedin. Sen orada dedin ki bana akıl verdiler, bana öyle yaptılar, bana böyle yaptılar dedin. Yalan konuştun. Yalan konuştuğun için. Ayrıca şöyle bir şey var. Ee, bir de yok ben birilerine ulaşmışım, birileri bir şey yapmış falan. Hep yalan, hep yalan. Ispatlayamadığınız her şeyin kölesi kendinizsiniz. Ben değilim. Ben artık bir şeyleri ispatlamaya çalışmıyorum. Benim hakkımda ne iddia yapıyorsanız siz ispatlayın. Siz ispatlarınızla gelin. Buyurun. Ispatlar sizin olsun. Bir de ay onlar yüzüne bakılmayacak insanlarmış. Ben işte e, onların yüzüne bakmışım falan filan. Sen kendi menfaatin uğruna benim yüzüme baktın. Kendin işte videolar istedin birilerine görüşmek için. Sen bizi kullandın. Sen bizi kullandın. Sen bizi kullandın. Ha, şikayetçi olacakmışsın. Buyur git şikayetçi ol. Ee, en azından yani benim kovuşturmaya yer yoktur gelen kağıtlar var ya, bakın bu kadın bana neler yapıyor, neler dedi. Benim evlilik hayatımla ilgili attığı iftiralar falan, yani inşallah bunlar da e, gündeme gelir o zaman. Yani ben senin beni şikayet etmenden korkmuyorum. Yani cezam varsa ben cezamdan da korkmuyorum. En azından yani benim ceza aldığım yerde biliyorum ki sen de alacaksın. Biliyorum yani. Bazı kabul etmediğin şeyler var ya, ben öyle bir şey demedim falan dediğin şeyler var ya, işte onları kabul etmiş olacaksın. Bu yüzden dolayı da korkmuyorum. Ben ne yap, adam mı öldürdüm? Ne yaptım? Yani ne yapmışım? Siz, siz hep öyle diyorsun ya, ne yaptık? Ne yaptık? Olanı konuştuk. Ben de olanı konuştum. Ben de olanı konuştum. Ne konuştum? Yani bir şeyden korkmuyorum. Aa, orada bir canım var. Yani. Benim de bu son zamanlarda bak ben ayın yirmi altısında doktora gideceğim. Tahlillerim olur ya, bozuk çıkar bir şey. Tüm sorumlusu odur. Giresun'dur. Tüm sorumlusu. Tüm sorumlusu yani. Tüm. Ben de aynen bu şekilde notere yazı yazı yazdıracağım. Noterden yazı alacağım. Aynen. Benimle uğraşılmaya devam ediliyor. Ben hep şunu söyledim. Gece bana yazılar. Bugün yanıma aldığı kişi hakkında da geçen akşam topluluğa bu kadar yazı yazdı. Bu ne aymazlık ben bilmiyorum. Neyse. Bu videoya Ara veriyorum. Çünkü ben aynı şeyleri konuşmaktan pek hoşlanmıyorum. Göktuğ'uma neler aldım ona bakalım. Göktuğ'cuğum. Annem az gel. Paketletecektim ama. Göktuğ. Yeni yıl sana sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Paketleyemedim, üzgünüm ama sana böyle bir yeni yıl sana sağlık, huzur, mutluluk getirsin inşallah.
Aa.
Rabbim ee, bizi birbirimizden hiç ayırmasın inşallah.
Amin. Teşekkür ederim.
Hep yanımda ol, hep benimle ol. Seni çok seviyorum. Seni koşulsuz şartsız çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
İyi ki benim oğlum olmuşsun.
İyi ki sen de benim annem olmuşsun.
Ay ölürüm sana. Ee, belki bir sıkıntı vardır. Çalışmaz. Şöyle güzel açalım da paketini ben açtım. Sıkıntı varsa değiştiririz, bir şey yaparız. Hot Wheels'ın orijinal duvar saatini aldım odasına. Buyur bebişim, tak. Sonra saati ayarla, ona göre kutusunu bırakırız ya da atarız. Sonracığıma başka bir şeyler daha aldım. Şundan aldım. Beze. Artık evde çok ekmek almadığım için bayat ekmek birikmiyor diye şöyle ekmek kırıntısı aldım köfteye. Ben takamadım. Bir tane soğuk çay aldım. Ver bakayım.
Şurada şey var ya.
Dur bir.
Girmiyor. Orada bir demir var.
Çok güzel.
Çalışıyor.
Benli zamanlara.
Dakika göstermiyor.
Dijital saat değil ki. Normal duvar saati. Şöyle ıslak mendil aldım. Dörtlü.
Şimdi nasıl ayarlayacağız ki? Zaman hep geçiyor.
Saat kaç ki bakarız da ayarlarız. Şöyle bir tane Sensodyne diş macunu aldım. Ee, şöyle bir tane Liliumlar indirimde. yetmiş beş lira. Koşun koşun. Lilium aldım. Burnumun ucuna değdirdim. Lilium. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim koku. Ama ben bu Lilium'u normal çamaşırlarda kullanmıyorum. Tül, perde ve koltuk örtüleri yıkadığımda normal çamaşırlarda bunu kullanıyorum. Neden diye soracak olursanız. Lilium biraz Ümit'e alerjik şey yapıyor da o yapmıyor. Ümit'le Göktuğ önemli benim için. Koku önemli değil. Onları kullanıyorum.
Ondan da memnunum yani. Bingo. Şöyle cips aldım. Maya aldım. Poğaça yaparım dedim. Cuma günü yine bir programımız var ona. Poğaça yaparım dedim. Yapabilirsem eğer ki. Limon aldım. Ay. Şöyle mozzarella peynir aldım. Efendim anne.
Ayarladım zaman.
Tamam. Çivi yok değil mi odamda?
Hı hı.
Onu artık bir çivi çakar cam şey. Domates vardı ama içinden kullandım, bu kadar kaldı. Kapya biberi aldım. Birkaç abur cubur daha aldım. Ay sıkıldım, göster göster. Bugün de yoruldum. Yarın sıvı yağ ile şey alacağım bir. Ee, ne alacağım? Sıvı yağ ve tuvalet kağıdı. Bizim buradaki şopta yoktu. Yukarıdaki şopta vardı ama ben yukarıdaki şopa çıkamam. Alırım buralardan bulduğumda. Ay. Öyle. Ben hemen hızlıca buraları toparlayayım.